İyi geceler sayın kent dinleyenleri. Tekrar buradayız. Önce bir hayat güncellemesi yapayım. Ben nerelerdeydim, ne yapıyordum? Bu ışık da çok iyi ya. Aa. Hmm. Bu ışık makyajımı tam istediğim gibi gösteriyor. Şimdi bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Bugün çok şey hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle bir hayat güncellemesi, nerelerdeydim, ne yapıyordum, hayatım nasıldı? Sonrasında toksik arkadaşlıklar ve özgüven hakkında konuşmak istiyorum. Işığı bir ayarlayayım. Nereden almayı düşünüyorum. Şu arkası yapışkanlı e, kılıflar oluyor ya, onları alırsam eğer istediğim ışıkta istediğim yerde çekerim. Onları yeni gördüm ben. Onlardan alayım. Dershanede e, telefon aramalarına bakıyorum. O işte, o iş bende. Ev sohbetleri şey yapalım. Ev sohbetleri diye bir seri yapalım. Bu da birinci videosu falan olsun. Evde bir sürü videom var da hani böyle bir ana tema seçip. Bugün konuşacağımız konu e, toksik arkadaşlıklar. Şimdi toksik ilişki videom biraz tuttu. Yani diğer videolarıma kıyasla. Çok aşırı videom yok zaten ama. O yüzden ben toksik arkadaşlıklar hakkında da konuşmak istiyorum. Toksik arkadaşlık dediğimiz şey ne? Bence çağımızın çok büyük bir problemi bu. Hani toksik ilişki denilen denilen şey kadar. Biz bazen arkadaşlarımızla oturup konuşuyoruz ve şey diyoruz. İlişki kadar toksik arkadaşlık da yoran bir şey aslında. Hani sadece duygusal ilişkinin toksik biçimi yormuyor. Yani toksik arkadaşlık da çok fazla yoran bir şey. Şimdi şöyle söyleyeyim. Arkadaşlık ilişkisi evlilik gibi ya da işte ne bileyim bir kira sözleşmesi gibi bir imza atılarak başlanan bir şey değil. Arkadaşlık ilişkisi gönüllülük esasına göre de, yani devam ettirilen bir şey işte. Birisiyle tanışıyorsunuz. O kişinin sizin size iyi gelebileceğini düşünüyorsunuz ve aslında sevgililik gibi o kişiyle bir yola çıkıyorsunuz. Hani ben şunu anlamıyorum. Biz bu arkadaşlık ilişkisini toksik ya da dengesiz bir biçimde yürüteceksek bunun arkadaşlığa sığacak kısmı hangisi? Yani arkadaş dediğin şey adı üstünde arkadaş. Hani benim arkamı kollayabilecek, bana destek çıkabilecek, benim mutluluğumla mutlu olabilecek insan. Ha, benim mutluluğumda kusur arayacak ya da bende olan bir şeyi sürekli gıpta edinecek bir insan değil. Ya arkadaşlık ilişkisi dediğimiz şey hani ya ben mesela arkadaşlarıma bakıyorum. Birisi benim arkadaşım övdüğü zaman, güzel bir şey söylediği zaman ya da işte Berfin bu arkadaşım bu, bu şekilde mi falan dediği zaman inanılmaz mutlu olan bir insanım. Yani bu konuda biraz övünebilirim ama hiçbir zaman bir arkadaşım işte ya yok onu hiçbir şekilde övmeyin, o hiçbir şekilde şöyle böylesini hak etmiyor dediğim bir insan değil. Çünkü ben zaten seçtim. O kişiyle arkadaş olmayı, o kişiyle arkadaş olma tercihini yapmış bulunan kişi benim. Yani benim. Bana bir önüme bir kağıt konmuyor. Yani bu kişiyle arkadaş olmak istiyor musun? Hadi şurayı imzala denilen bir şey değil bu.
O yüzden bir arkadaşınıza e, dengesiz bir arkadaşınız size hani dengesiz davranıyorsa, ne olduğu ne idüğü belirsiz derler ya şeklinde davranışları varsa ben bunu bir sorguluyorum. Yani neden mesela? Hani neden? Niye? Tamam, benden haz etmiyor musun? Tamam, o zaman dengesiz de davranmana gerek yok. Hani açık bir biçimde bunu konuşalım. Sorun hallolabiliyorsa hallederiz. Fakat senin için sorun halledilemeyecek gibi ise de ilişkiyi tamamen sonlandırırız. Ha, bu, bu yani bence arkadaşlık dediğiniz şey. Ben ikinci yola çok fazla hani giden birisi değilim ama konuşarak çözmek, hani gerçekten bakın konuşarak çözün. Bu kişiye karşıdaki sorunu soruyorsunuz, tamam mı? Senin işte hani sorunun nedir? Ee, bak işte bizim dengesiz bir arkadaşlık ilişkimiz var bilmem ne bilmem ne falan diye sonra şey oluyorsunuz. Ya kafada kurmuş ya fazla değer vermiş olan bir tarafsınız. Ee, ya da ne bileyim sıkıntılı olan taraf bir şekilde siz çıkıyorsunuz. Karşı taraf şey demez. Sıkıntı bende demez. Bakın bu bir insan doğası, tamam okey bunu kabul ediyoruz ama e, oturuyorsunuz yüzeysel biçimde konuyu tartışıyorsunuz işte böyle böyle falan diye. Şey demez asla. Hayır ben onu bilerek yapmadım der. Ya yakındık o yüzden dedim. Samimiydik. Olabilir. Samimi olabiliriz. Yakın da olabiliriz. Ben de yanlış anlamış olabilirim. Fakat bu üst üste birkaç kez elli defa yani denk geliyorsa ya bizim karakterlerimiz uymuyor ya da sen bunu o kasıtla yapmıyorsun derim ben o insana. Böyle bir durum var. Ben bunu arkadaşlarımda çok fazla gözlemledim hani. Mesela bazı arkadaşlarım var, anlatıyorlar, tamam mı? Ben bunu bu arada hani çevremden gözlemlerden çıkarak konuşuyorum. Herhangi bir insandan dolayı değil ya, bu her yerde dönen bir muhabbet zaten yani. Onun için hani bir üzerine alınılacak bir durum da yok. Arkadaşlık demek şey demek değil. Sürekli kusurları bulmak ya da sürekli e, beynim dondu, çok hızlı konuştum. Ee, arkadaş denilen şey ne zaman hayatımıza giriyor? İlk doğuyoruz iki üç yaşında işte ne bileyim mahalledeki çocukla falan filan. Hatırlıyor musunuz iki üç yaşındaki arkadaşınızı? Hayır. Ortaokuldaki arkadaşlarınız çok mu yakınsınız hala eskisi gibi ya da görüşüyor musunuz hepsiyle? Hayır. Lisedekiler? Hayır. <laughs> Yani lise. Ya da ne bileyim üniversite. Üniversiteye gidip e, hiç arkadaş değişikliğiniz olmadı mı gerçekten? Yani ben üniversiteye giden arkadaşlarımın hepsi ya şakasız hepsi arkadaş grubu ya da arkadaş değiştirdiler. Gerçekten düşünüyorum şu an değiştirmeyen var mı diye, yok. Yok yani. Üniversiteye gelmişiz. Yani şimdi yirmi yaşına geldik. Arkadaşlarımız bile değişebiliyor. Hayatımızın sonuna kadar kimse yanımızda kalacak diye bir garanti yok. Önemli olan o kişi sizin hayatınızdan çıktıktan sonra ona saygı duyabilmek. Ona e, Hani içinde illa insanın sevgi kalıyor. Böyle bir şey yoksa sıkıntı var zaten. Ona saygı duyabilmek büyük bir sorun olmadığı sürece yani. Ee, ne bileyim, onu güzel hatıralarla hatırlayabilmek de önemli bir şey bence. Bir de şu durum var. Arkadaşı tek hatada silmek. Bu, bu nasıl iş? Böyle yapacaksak o zaman şey yapalım. Ailemizle de sorun yaşıyoruz. Arkadaşlarımızla da sorun yaşıyoruz. Duygusal ilişki kurduğunuz birisi var, ona sorun yaşıyorsunuz. Yani ne yapalım o zaman? İlk hatasında herkesi silelim mi? Tamam, bitti. Eğer böyle biri varsa gerçekten yalan söylüyordur. Şimdi bir arkadaşınız var, onunla bir kavga ediyorsunuz. İşte büyük bir kavga oluyor falan. Ve sonrasında aranızdaki iletişim kopuyor. Eğer böyle bir durum varsa bilin ki bu sadece bu hatadan kaynaklı değil. O kişinin birikmişlikleri vardır içinde. Ve ben şunu sevmiyorum. Bir kişi içinde çok biriktiriyor, tutuyor, bunu saklamıyor. Bir anda geliyor, gün geliyor. Ağza alınmayacak sözler, patlayışlar falan. Nesin sen? Big Bang patlaması mısın? Yani bekledin, bekledin, bugün mü bekledin? Ne yani, neyi bekledin? Gelip benimle sıkıntı konuşmak varken şu an niye gelip bunu yapıyorsun? En sinir olduğum tiplerden biri de ya buna mı alındın? Biz yakındık. Ağza alınmayacak sözler söyledikten sonra yakınlığın bazen önemi kalmıyor. Yap yap sonra sen benim kankimsin, buddy'msin, ahiretlimsin, bacımsın. Yani böyle de bir dünya yok. Konuşuruz, hallederiz. Sıkıntı halledilebilecek gibi ise ki genelde yani hallolur. Niye hallolmasın? E, bir hakaret yoksa, bir küfür yoksa, bir şey yoksa falan halledilir. Ama bu elli kez tekrarlandığı zaman da hani benim yol arkadaşı ve ben seninle doğmadım, seninle de hayatımı devam ettireceğim diye bir koşul da yok. Böyle de bir şey var. Ama şunu da anlayamıyorum. İnsanlar bazen şey konumdalar. Şunu yapan insanlara çok sinir oluyorum. Ee, bende bir suç yok. Ben onu şakasına yaptım. Sen alındın. Sen kendini sorgula. Ya bazen böyle olunca şey. Şimdi bu bazen sonlara doğru, tartışmaların sonlarına doğru bir kişiye ait olan bir şey olabiliyor. Ama bunu ilk tartışmada yapıp kendini sorgula demek. Yani hani kaçış yolları, biz yakındık o yüzden söyledim. İşte aramdaki senle bağ farklı falan. Benim arkadaşlık ilişkilerimde şöyle bir durum var. Mesela e, yüz yüze geldiğimde daha farklı, mesajda daha farklı <laughs> bilen, izleyen anlayacak birkaç kişi. E, farklı olabilen insanlar oluyor. Bunu biz o kişilerle muhabbetini geyiğini döndürüyoruz. Bakın, geyiğini döndürüyoruz diyorum size. Bunun geyiğinin dönmesi e zaten demek oluyor ki biz ikimiz de hani farkındayız birbirimizin. Bu tatlı bir şey. Ama İşte mesajda da yüz yüze de dengesiz arkadaş, ay çekilmez ya. Yani çekilmez çile bazen de. Ya mesela şey var işte uzun seneli arkadaşlıklarımdan dengesiz olabilenler var mesela. Ama şöyle yüz yüze de farklı, mesajda farklı manasında. O tarz bir dengesizlik. Hala mesela benim yakın arkadaşlarım çok kızdığım dönemler oluyor. Ama yüzüne de söylüyorum mesela hani kızıyorsam ya da o dönem arkadaşlık ilişkimizin arasında bir soğukluk giriyorsa bunu birbirimizin yüzüne söylüyoruz. O şekilde ara veriyoruz. Hani net açık iletişim her zaman insanlar için çok önemli. Her zaman bunu beceremeyebiliyoruz. Açık iletişim her zaman olmayabiliyor. Bazen trip atıyoruz, bazen e, o kişinin onu fark etmesini bekliyoruz. Bunlar çok insancıl şeyler. Önemli olan bunların bir kere olur, iki kere olur. Bunlara sinirlenirsiniz, bunları konuşursunuz, halledersiniz ama bunlar sürekli olduğu zaman da çekilmez çile haline geliyor ya. Hani bir yerden sonra da açık iletişim. Şöyle bir şey de var. O açık iletişimde anlaşılmıyorsa o kişiden yavaş yavaş uzaklaşıyorsunuz. O da trip olarak algılanmasın. O kişi de uzaklaşmak olarak anlaşılsın. Bir iki kere tabii ki oluyor. Her insan kusurlu. Yani şey, e, şeyin de olmasını istemiyorum. Hani bu dünyaya bir kere geliyoruz ve böyle insanların bu kadar birbirlerine kinlenebilmeleri, nefret tutabilmeleri olayını da ben sevmiyorum. Ben şeyimdir birazcık da. Bir kişiye çok kızarsam bile onun e, zor durumda hani kaldığını görürsem o an o kini bir yere bırakırım. Hani o an e, insanlık benim için devreye girer. Hani bir yerden sonra da artık e, insanlığı devreye sokmak gerekiyor arkadaşlar. Her bütün her şeyi bir kenara bırakıp onu yapmak da çok önemli olduğunu düşünüyorum ben, onu yapabilmenin. Onu gördüğüm zaman böyle hayat bir, bir saniyeliğine güzelleşiyor. Mesela işte iki tane böyle inanılmaz e, birbirine kızmış, kan davalı gibi iki insan. Bir bakıyorsun bir problem oluyor. Birisi ağlıyor, üzülüyor falan, gidiyor diğeri yanına ve onu işte sakinleştirmeye çalışıyor. Ona moral olmaya çalışıyor. Bir bakıyorsunuz bazen bu tekrar arkadaşlığa dönüyor. Bakıyorsun bu şey olgunluk örneği de olabiliyor gibi geliyor bana. Yani tatlı hareketler böyle birbirine kinlenip de çok bir şey olmadığı sürece hani bazen gerçekten kinlenmelik olaylar da olabiliyor. İçinde kinlenmelik ama e, olmadığı sürece de inanılmaz bir kin tutup savaşçı, hani warrior ha, bir tuhaf hal hareketlere girmeye de gerek yok yani. Hayat devam ediyor. Ahmet gidiyor, Veli geliyor, Veli gidiyor, Ayşe geliyor, Ayşe geliyor, Fatma geliyor. Yani böyle bir hayat. Ben ya ben isterim ki arkadaşım, arkadaşım, bakın sözcüğü kelimeye yani parçalayarak söylüyorum. Arkadaşım benim yanımda olamayacaksa, benim mutluluğuma mutlu olamayacaksa o kişinin benim ne işi var? Yani bu üç yaşındaki çocuğun da söyleyebileceği bir şey ama çok basit bir şey ama bunu insanlar uygulamaya geçiremiyor ya bazı insanlar. Gerçekten bilmiyorum. Bence arkadaşlık ilişkisi çok tatlı bir şey. Yani birisine E, gidip mutlu olduğunu an anlatabilmek. Yani insan şunu düşünmeyecek o kişiyi ararken. Acaba işte beni yargılar mı? Şimdi yargılamak var, hatayı söylemek var. Hatasını söyle, söylemeli arkadaş arkadaşın. Ama yargılamak başka bir boyuta giriyor. Ee, hani bunu düşünüyorsanız eğer o kişiyle olan arkadaşlık bağını ben bir kez daha sorgulayın derim. Bu arada benim bileğime ne oldu biliyor musunuz? Çok tuhaf bir şey oldu. Bu kesik falan değil. Allah korusun zaten. Ee, ben sufle yaptım geçenlerde. Fırında sufle. Ben normalde şimdi hatta tencerede ayıptır söylemesi sufle yaptım. Bekliyor. Şimdi normalde tencerede çok güzel oluyor. Çok da kolay oluyor. Gitmişim tencerede şey fırında yaptım. Yani senin fırın neyine mesela fırın olmuyorsa olmuyor. Fırında yaptım. Tamam çıkaracağım. Çünkü olmamış baktım. İnanılmaz değişik bir şekle girmiş. Çok güldüm o gün. Gülmekten de alamıyorum sufleyi. Yani fırından alamıyorum. Öyle. Benim bu arkadaşlık ilişkisiyle ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Yani bu kişilerden yavaş yavaş uzaklaşmak en iyisi. Ama tabii ki dediğim gibi açık iletişime geçerekten. Kimseyi de üzmenin kırmanın manası yok. Gereksiz bir biçimde. İlk, ilk hatasını da kimsenin silmenin manası yok. İnsanlara şans tanıyabilmek, insanların düzelmelerine bekleyebilmek de bir erdemliktir. Siz hata yaptıysanız yapabilirsiniz. Yani özür dileyebiliriz. Ama bunun nasıl desem biliyor musunuz? Sürekli rutin hale dönüşmesinden bahsediyorum. İnsanlar hata yapacaklar. Yani yapabilirler. Bu böyle rutin hale döndüğü zaman bir yerden sonra kendi mentaline zarar veriyor insanın. Öyle düşünüyorum. Ve, ve konuyu burada kapatıyorum. Hepimiz insanız, hata yapabiliriz. Önemli olan onlardan, hatalardan ders çıkarabilmek. Neyse. Sizi çok öpüyorum ve de seviyorum. Love you. Ee, canınızı hiçbir şey sıkmayın. Yani canınızı sıkmamaya çalışın. Bırakın kumanda merkezini neşe yönetsin. O zaman ne çok fazla insanları kıran birisine dönüşüyorsunuz, ne kendinizi yoran. Çok öpüyorum. Sevgilerle. Görüşürüz. Bye bye.